Kendi potansiyelimi en yükseğe nasıl çıkarabilirim?
Hı hı.
Çünkü ben şöyle tahmin ediyorum, bu bende varsa birçoğunuzda var. Birçoğumuzda şöyle bir e, içgüdüsel zannediyorum bir duygu var. Ben aslında göründüğümden daha fazlasıyım.
Hı hı.
Yani ben e, birçok şeyi aslında yapabilirim. Fakat bu düşünce bize eşlik ederken birçoğumuz işte istemediği bir işte çalışabiliyor ya da bir iş yapmaya çalışıyor, başaramıyor. Ondan sonra da vazgeçiyor. Hatta hayal kırıklığına uğruyor ve kendi kendine şöyle demeye başlıyor. Demek ki ben düşündüğüm gibi değilmişim. O kadar becerikli değilmişim. O kadar yetenekli değilmişim. O kadar zeki değilmişim. O kadar, yani başaramadığıma göre ben aslında kendimi gözümde büyütmüşüm.
Ya da kendine kızıyor, kendini suçlamaya başlıyor bu sefer.
Tabii tabii.
Başkalarının başarısı da onu rahatsız etmeye başlıyor. Bu döngü böyle gidiyor.
Evet. Yani ben kendi adıma geriye dönük işte geçmiş hayatıma baktığımda birçok yerde başarısızlıklarım var.
Hı hı.
Fakat diğer yandan da bana eşlik eden bir duygu var. Başarabilirim. Yani benim çok potansiyelim var. Ben her şeyi yapabilirim. Duygusu da bana eşlik ediyor. Fakat diğer yandan e, yaptığım şeylerde de başarısız oluyorum. Peki işte oradan nasıl çıktım? Belki biraz bundan bahsedebilirsek arkadaşlara da bir kılavuzluk <laughs> ya da bir rehberlik yapmış oluruz.
Çok daha iyi olur.
Evet.
Evet hocam.
Şimdi e, ya da nereden başla, başlayabiliriz?
Ya da nereden başlamalıyız?
Ben e, çok çabuk demoralize olduğumu görmüştüm.
Hı.
Mesela bir konuda eleştirildiğimde ya da başaramadığımda çok hızlı bir şekilde o duyguya inip kendimi değersizleştirilmiş ya da başarısız hissediyordum. Ve bu benim önümü tıkayan en önemli şeydi.
Hı.
Diğer yandan yine hayatımda olan bir takım olaylar var. Bu olaylarda ben aniden işte gardımı düşürüp mesela ağlamak üzere olduğum ya da aşırı kızdığım zamanlar oluyordu. Ve ben bunlara sürekli kafa yorarken şöyle diyordum. İyi de sen henüz kendini bile tanımıyorsun. Ee, nerede ne tepki vereceğini bile bilmiyorsun. Sanki senden başka bir Serpil çıkıyor. Ve sen o anda yapmak istemediğin bir şeyi bile yaparken buluyorsun kendini.
Hı hı.
Yani demek ki sen kendini henüz tam anlamıyla tanımıyorsun. Yani Serpil'in nerede, nasıl davranacağına dair hiçbir fikrin yok. Bu da beni neye götürdü? Demek ki sen düşüncelerine ya da duygularına da hakim değilsin.
Oradan da şuraya götürdü. Serpil, ilk önce sen kendini bir tanıman gerekiyor. Yani duygularını tanıman gerekiyor, düşüncelerini tanıman gerekiyor. İşte oradan zaten bilinçaltına giriş yaptım. Beni ne yönlendiriyor, istemsiz ya da iradesiz gibi görünen davranışlarımın altında, o otomatik tepkilerimin altında ne yatıyor? Bunların hepsini bilmek zorunda olduğumu fark ettim. Çünkü anladığım şuydu. Eğer ben Serpil'in nasıl düşündüğünü, nerede nasıl tepki verdiğini, nerelerde tetiklendiğini bilirsem o zaman Serpil'i yönetebilirim. Dolayısıyla bu yönetebildiğim zihni, yani Serpil'in zihnini yönetebilirim. Dolayısıyla bu enerjiyi istediğim alana da kanalize edebilirim. Senin en güçlü yanların ne? Benim en güçlü yanlarım ne? Biz belki de birbirimizi tamamlayacağız. Birlikte bir şey yapacağız. Bir araştıralım. Biz bu e, insanlığa, hayata, dünyaya nasıl bir katkı verebiliriz? Bizim en güçlü yanlarımız ne? Yani şeyde kalmayın ama. İyi de bunu...
Ben tıp okudum, işte doktor olacağım gibi mesela, değil mi hocam? Hani belirli bir şey. Şarkıcılık yapan da var, tanıdık hani bir sürü bu alanda olup e, doktorluk yapıp hani bir şeyde sınırlı kalmayabilirler.
Evet. Sınırlı kalmayın derken bak güzel bir şey söyledin. Şuraya da sınırlı kalmayın. E bunu yapan birçok insan var.
Evet evet, o da her işi yapan, her işi yapan yani bir sürü kişi var.
E koçluğu da yapan birçok insan vardı ama ben buradayım. Her işi yapan birçok kişi var ama tekrar ediyorum, sen yoksun orada.
Avukatı.
Senin enerjin herkesten farklı. Çünkü sen yaptığın enerji, işe kendi enerjini akıtıyorsun. Dolayısıyla o onun için özel oluyor zaten. Kendine uygun bir iş bulduğunda o zaten yansıyor dışarıya. Yani bugün bizi izliyorsanız farkındaysınız, farkındasınızdır zaten nasıl bir aşkla yaptığımızı ya da anlattığımızı. Dolayısıyla burada buraya odaklandığınızda ama kriz var şimdi, işte bu kurulur mu? Bu yapılır mı? Bunu birçok kişi yapıyor. Sakın orada olmayın.
Evet, bana çok söyleyen olmuştu hocam onlardan. Hiç e, umurumda olmamıştı çünkü o kadar heyecanlandırıyordu ki bu iş benim. Benim olmak istediğim yer burası diyordum. Yani para kazanırım, kazanmam hiç aklıma bile gelmiyordu.
Evet.
Gerçekten o kadar heyecanlandırıyordu. İşte biraz önce örnekte verdiğim gibi benim de bazı danışanlarım olmuştu. Çok farklı sektörde ama şarkı yazmak, şarkı söylemek istiyor. Siz hep dersiniz ya, bir işte anne babanın e, yönlendirmesiyle yapılan meslekler vardır.
Evet.
Para kazanman lazım işte.
Evet.
Bir de ruhun istediği vardır.
Evet. Evet. Tamam.
Ruhun istediklerinden gittiğinde zaten başarılı oluyorsun.
Evet, o da
Ruh, öz. Senden açığa çıkmak istiyor.
belki kırk yaşında gelir o farkındalık, belki elli yaşında ama bir şeyde durdurmamaları gerekir yani.
E bana kırkından sonra geldi zaten. <laughs> Yani ben kırkından sonra karar verdim ekonomiyi bırakmaya ya da ekonomist Serpil'i bırakmaya. Ha o da olmalıymış. Tüm o kavşaklardan evet geçmem lazımmış ama söylemek istediği Ebru'nun da çok güzel ifade etti.
Evet.
Bir, evet ben de oradan gittim. Annem babam dedi ki ressam olup para kazanamazsın.
Evet.
İşte e, yazar olup para kazanamazsın.
Yazar olup ya da
Sen ekonomist ol, iş alanın geniş olsun. Geniş bir yelpazede de iş bulabilirsin dediler.
sabit maaşlı.
Sürüngen beyin güvende olma hissiyatı. Ne yaptım? E, maaşlı bir yerde çalıştım ve zaten ruhumun istediği yerler olmadığı için sürekli oralarda tökezledim. Ha burada önemli olan bir şey daha var. Sen heyecanla bir işin peşine koşturduğunda düşsen bile ayağa kalkıyorsun çünkü o işi çok seviyorsun. Yani şimdi çok ruhun istemiyorsa ilk başarısızlıkta zaten arkasına düşmüyorsun.
Evet.
Ama sen örnek müziğe deli gibi aşıksın. Yapıyorsun ama başaramıyorsun. İçinde hala o ateş yandığı için hala peşinden koşmaya devam ediyorsun.
Bırakmıyor.
Burada önemli bir konu var. Vazgeçenler asla başaramaz. Başaranlar asla vazgeçemez. Özünüzün sizi yönlendirdiği yolda da düşüşleriniz olacak. Yani o egzersizler bitmeyecek. Öz sana diyecek ki gerçekten buradan gitmeye kararlı mısın?
Evet. Evet.
Küçük belki fiskeler atacak sana. Sen eğer fark eder ben buradayım ve varım ve ben buradan gideceğim ne olursa olsun dediğinde o yol sana zaten açılıyor.
Evet. Hocam ondan da örnek verin isterseniz. Çünkü şöyle de anlaşılmasın. Evet, siz iyi özelliklerinizi yazdınız, e, ve karşınıza bu işi yapabilme imkanları çıktı. Bu sefer düştüğünüz olmadı mı yine?
Oldu.
Değil mi?
Yine düştüğüm oldu. Ee, sizde de olacak mutlaka.
Hı hı.
Ama hani e, çok büyük düşüşler değil. Çünkü insan hayat amacını bulduğunda o kadar içten güçlü bir şekilde onu hissediyor ki hani düşse bile ayağa kalkıyor.
Pes etmiyor.
Evet dediğin gibi pes etmiyor ve o oradan gidiyor.
Evet.
Diğer yandan e, şöyle bir şey de var. Şimdi e, bir de ben kendi adıma konuşuyorum. Kendi, şimdi normalde biz kendimizde olmadığına inandığımız şeyleri bir başkasında arar ve o kişilere çekiliriz. Örnek, siz hayatınızda iş hayatınızda başarılı olmadıysanız, iş hayatında çok başarılı ya da işte kadın ya da erkeklere çekilirsiniz.
Çünkü sizde o yok, eksik diye düşünürsünüz. Onlara bakarsınız. İşte siz e, yoksunluk bilincindeyseniz, parayı bir türlü kazanamadıysanız, işte zengin insanlar ilginizi çeker, oraya bir mail edersiniz. Çünkü onlar sizin için sizin olamadığınız ya da başaramadığınız şeyleri temsil ediyorlardır. Halbuki onların orada olma nedeni aslında özünün sana şu mesajıdır. Onlarda gördüğün her şey sende de var. Ve o yüzden onları senin filmine soktum. Onlara bakıp da onlarda var bende yok deme. Onlara baktığında sadece şöyle söyle. Bunlar benim hayatımda var. Demek ki bana benim de olabilme potansiyelimi göstermek için varlar. Mesajı burada doğru okuyalım.